İçimdeki kış. Sen, birikmiş hüzün, odalarda unutulmuş yalnızlık. Loş lambanın karanlığını aydınlatması sen. Yalnızca kendi yükünü kavrayan kervan. İçini burkan hoyrat bakışların yorgunusun. Yarım kalmış sarılışların meftunusun sen. Bir sonbahar yaprak dökülmesi gibisin. Ellerin titrek, avuçların terli. Hangi bahçenin rüzgarlı sürgünündesin? Ağır bir yenilgi sinmiş üzerine. Eski bir iç yangınının külünden kalma gözlerin. Saatlerce gölgende gizleniyorum. Kayıplardayım. Üşütüyor çıkmaz sokaklara sıkışan serinliğin. Bir kutuptan diğerine koşuyorum. Birinde buzullar, diğerinde sensizlik. Medcezirli hafızamda iki şehrin hikayesi. Biri geç kalmışlığın, diğeri erken doğumun ürkünç iniltisi. İncinmiş bir şarkıya yaslanıyorum. Gamlı mermilere sürüyorum öfkemi. Sende bozuluyor kalbimin ritmi, sende diziyorum kurşuna gergin nehirleri. Kaçtın, döndün dolaştın her yeri. Yine tarumar buldun bahçeni. Kapıların önünde unutulmuş bir ikindisin. Mısrası yarım kalmış 40 yıllık şiir. Oyuncak bir at gibi yanlış yollara sürüldün. Üşüdü, yıprandı, incindi gülüşün. İçinde tuzlu bir gözyaşı kaldı. Eski bir sızı. Sinendeki gökyüzünün ahengi bozuldu. Şehrin uğultularına karıştı gözlerin. Yanlış fallarda arayınca geleceğini, hırpalanmış bir kuşun kanadına takıldı talihin. Bir güzelin ince boynuna yazıldı alın yazın. Herkesin çiçek açtığı bir iklimde sana açacak gonca kalmadı. Yine de yıkılma, kışkırt kendini, inatla buda baharın dallarını. İçindeki kışın biteceğine inan. Ağacın dıştan çürümüşse de kuruma sen, düşme dalından.